Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün FORTOTO hisse analizi ile karşınızdayız. Şimdi grafiği boş ekranda baktığımızda teknik olarak arkadaşlar ne görüyoruz? Klasik olarak yukarı yönlü bir e, çanak yapılmış ve bu kırıldıktan sonra tekrar bir onaya doğru geri çekilme eğilim içerisinde olan bir fiyatlamayla karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan bu bölgede şu anda tam sınırda kapatılmış bir e, zirve onay bölgesi var. E, şimdi hissenin bu fiyatın artık altına inip inmeyeceği önemli olacaktır. Teknik açıdan yukarı yönlü hareket alanı için bence bu bölgenin artık bir taranarak ya da şöyle klasik olarak biz şöyle yapmayı tercih ediyorum ben. Burada oluşan bir dikdörtgen alan var arkadaşlar. Bunun altına sarkıp sarkmayacağı önemli. Altına sarkarsa bir alt bölgedeki destek alanı olarak şurayı kullanabilir. Hadi bu da ikinci bir alan olarak karşısına çıksın. Beyaz destek diyelim buraya da. Yani burayı kırarsa iki yüz doksanlı seviyelere doğru geri çekilme ihtimali söz konusu olabilir teknik açıdan. E, baktığımızda aşağıdaki trend e, oldukça e, altta kalmış. Hatta bu trendi yukarı taşımaya çalışmış görüntüsü de sahip. Hemen şunun bir klonunu alıp baktığımızda hisse fiyatlamasına bakalım. E, şöyle yapalım bir saniye. Hemen bir kopyasını oluşturalım. Şunu yukarı doğru taşıyalım bakalım ne alemdeymiş. Bunu kırdım, aşağıya doğru bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradaki e, turuncu kanal içerisine tekrar bir giriş yaparsa bu kanal içindeki hareketlerini dikkatli takip etmek gerekeceğini düşünüyorum. Bu kanal ortasına doğru bir hareketlenme söz konusu olabilir tekrardan. Orada çünkü yine şöyle bir kanal ortasında bir hareket alanı varmış gibi gözüküyor. Evet, şuradaki rezonans bölgesi oldukça kuvvetli. Bunun üstüne attıktan sonra şu bölgeyi şuraya taşımış ve yukarı gitmiş gözüküyor. E, bu direnç olarak, e, pardon destek olarak kullandığı turuncu ve sarı yatay desteği e, aşağı doğru kırarsa beyaza ve buradaki turuncuya gelebilir. Bunun da rengini şöyle değiştireyim, sarı yapayım. E, yani yatayı kırıp da beyaza iki yüz doksana, e, altına da sarkarsa iki yüz seksen beşlere doğru gelebilecek bir potansiyel oluşturabileceğini e, düşünebiliriz teknik açıdan Ford'un. E, R S I'ya baktığımızda kendi ortalamasının altına sarktığını görüyoruz. Günlük kapanışı elli dokuz altmış bandının da altına sarkmış. Aynı şekilde M A C D'nin de e, yine e, sat sinyali ürettiğini iki üç gün önce, hani bu haftaya sat sinyaliyle başladığını görüyoruz. Hisse klasik bir düzeltme eğilimi içerisinde olduğunu net bir şekilde ifade ediyor aslında teknik açıdan e, kısa periyotlarda.
E, biz de başka neye bakabiliriz? Klasik olarak ben her zaman ifade ediyorum. beş günlük ortalamanın altında hisse sıkıntıya girer diye bu tür trend e, oluşumlarında. Gördüğünüz gibi bakın burada daha önce bir gün kapanış yapmış, ikinci gün toparlayıp tekrar yukarı ittirmiş. Bu bölgede sanırsam temettü falan vermişti. Evet, şurada bir temettü verimi var. Daha sonrasında temettüden sonra tekrar yeni bir zirveyle gerekli mal dağıtımı yapılıp anladığım kadarıyla beş günlük ortalamanın altında üç gündür dört gündür böyle gidiyor. Teknik açıdan üç yüz dört buçuk üç yüz beş liranın üzerine atmadan e, hisse potansiyel olarak yukarı doğru tekrar eğilim gösterecek gücü bulamayacaktır. E, bu noktada geri çekilme alanlarında ise iki yüz doksan beş nokta iki, iki yüz doksan üç nokta sekizli fiyatlar bizim E M A yirmi bir ve H U L yüz desteğimiz olarak karşısına çıkıyor. E, aynı şekilde aylık pivot değerinin de iki yüz yetmiş yedilerde olduğunu görüyoruz. Yani bu e, düzeltme eğilimi bu şekilde devam ederek e, aşağı doğru sarkarsa bahsetmiş olduğumuz bu bölgeye kadar gelebileceği gibi hemen klasik olarak e, en doğal yöntemlerden biri olan bizim Fibonacci destek seviyelerinde çektiğimizde e, teknik olarak şu an için e, iki yüz otuz altı seviyesinin e, sıfır iki yüz otuz altı seviyesi olan üç yüz liranın üzerinde tutunmaya çalışan bir e, hareket alanı görüyoruz. Hani yakın destek bölgesi Fibonacci e, üç yüz lira diyor. üç yüz liranın altına sarkarsa e, teknik olarak iki yüz seksen altı liraya, yani bize iki yüz seksen beş liralar demiştik. Oraya kadar e, düzeltme eğilimi içerisine girer ki bu düzeltmenin derinleşmesi halinde sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır elli hattına kadar geri çekilme ihtimalleri her zaman için vardır hissede. Bunu da tekrardan hatırlatmış olalım arkadaşlara. E, bu türlü çünkü baktığımızda trendin başlangıç noktası iki yüz yirmi beş lira, hisse fiyatlaması üç yüz yirmi lira, yüz liralık bir prim üreten hisse fiyatlaması e, düzeltmesi de haliyle üç lirayla beş lirayla olmayacaktır arkadaşlar. Bu yüz liranın yüzde altmışını geri alabilir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Teknik açıdan bu bölgenin eğilimi aşağı doğru devam eder ve R S I elli hattında destek bulup bulmayacağı da önemlidir. Yatay destekleri, E M A ortalamaları ve bunun yanında, e, aylık pivot değerleri çok önemli olacaktır. E, bu noktada klasik olarak aylık pivot değerinde doğru bir sarkma ve buradan bir onay alma eğilimi gösterebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Yine klasik olarak H U L on dört elliyi kesmiş, altta H U L yüze doğru eğilim devam ediyor görüntüsüne sahip. Hemen saatlik periyotta hissenin e, durumunu bir inceleyelim. Saatlik periyotta yine H U L sistem H U L yüz altında bir fiyatlama üç yüz üç liranın altında negatif etki altında kaldığını görüyoruz. Teknik açıdan yukarı yönlü potansiyel olabilmesi için bahsettiğimiz üç yüz beşli rakamların üzerine atması gerektiğini zaten ifade etmiştik. Şu an için baktığımızda E M A yüz kırk dördün üzerine e, tutunmuş, yapışmış bir şekilde e, bu bölgede kendini korumaya çalışma, çalışan bir fiyatlama e, hakim.
Yine M A C D, e, sıfır hattının altında saatlik periyotta, R S I de kendi ortalamasının ve ellinin altında. Teknik açıdan bu bölgeden artık, e, ilk etapta kendi ortalamasını kesip daha sonrasında da R S I elli seviyesinin üzerine atabilirse, ki bu bölgede bizim bahsettiğimiz üç yüz beş üç yüz altılı seviyelerin üzerine atıp, e, kapanış yapması halinde tekrar yukarıda bulunan üç yüz yirmilere gitme ihtimali söz konusu olabilir teknik açıdan. Ama, e, negatif bölge diye ifade ettiğimiz şu bölge üç yüz lira hattı aşağı sarkarsa ilk etapta iki yüz doksan dörde kadar, daha aşağıda da iki yüz seksen beşe kadar, e, inme eğilimi gösterebileceğini tekrardan hatırlatmış olalım hisse için. E, genel durum bu şekilde arkadaşlar. Görüntü, e, bu şekilde gözüküyor. E, bunları ifade etmiş olalım. Hemen şurada da Fortoto'yu açarak yakın trend destekleri ne alemdeymiş bizim kullandığımız, onlara bir bakalım. Evet, yani üç tane yakın trend desteğimizin altında bir kapanış gerçekleştirmiş hisse fiyatlaması. Teknik açıdan, e, hisse fiyatı üç yüz on dört seviyelerinin altında bir sat sinyali üretmiş bizim için. Daha sonrasında bu bölgede gelip tekrar şans vermiş. Yukarı doğru dönemeyince özellikle yani üç yüz on liranın altında negatif baskının net bir şekilde arttığını, e, söyleyebiliriz. Zaten R S I'nin de saatlik periyotta gördüğünüz gibi kendi direnç bölgesinden dönüşü net bir şekilde, e, gözüküyor. Aşağı doğru kırılım ve sat sinyali ürettiği nokta oldukça güzel bir rakam aslında. üç yüz on altı liradan, e, sat sinyali üretmiş, e, fiyatlama. E, teknik açıdan dediğimiz gibi bir iki yüz doksan dörtte gelip ne yapıp ne yapmayacağını, yani buradan iki yüz doksan dört nokta sekiz iki yüz doksan beş liraya geldiğinde tepki alıp alamayacağı hisse fiyatlaması için bence oldukça önemli olacaktır. Önümüzdeki, e, günlerde, daha doğrusu yarın haftanın son günü, e, üç aşağı beş yukarı kendini belli eder. Teknik açıdan üç, üç dört lira, özellikle üç yüz liranın altına sarkarsa bir bu bölgeyi test edecek görüntüye sahip diye ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, Ford hissesini kısaca değerlendirmeye çalıştık. E, videomuzu beğenerek kanalımıza üye olup bize destek verirseniz memnun oluruz. Herkese bol kazançlı günler, haftalar diliyorum. Hayırlı akşamlar olsun.